Punch Club'ın yeni bölümündeyiz ama bir önceki oynadığım, yani yaklaşık 30-40 dakikadır oynadığım oyun gitti arkadaşlar. Tam kayıt yaparken program hata verdi ve yaşadığımız onca güzel şey, yani mükemmel şeyler gitti. O kadar fazla olaylar oldu ki. Yani geri de alamıyorum maalesef. Oyna diyeceğim. 10 gün atlatmışız bak. Şimdi olayları anlatıyorum size. Öncelikle Mickey bize yemek ısmarladı. Züğürt kaldık. Şöyle gördüğünüz gibi treadmill'imizi aldık. Koşu bandımız var artık. 200 para biriktirdim. Yolda giderken yine serseriler karşımıza çıktı. Dayağı yedik. 100 paramız gitti. Acayip triggerlandım. Çok tilt oldum. Paramız 100 kaldı. Ama yine çalıştık ettik. Parayı 200 yaptık. Bunu koyduk. Yeraltı dövüşlerine girdik arkadaşlar. Abi çok şey gitti gerçekten yani ya. Var ya yani öyle bir zamanda gitti ki program. Yani inanılmaz gerçekten. Gerçekten inanılmaz. Terk edilmiş depoda arkadaşlar yeraltı dövüşleri var. Çok sağlam dayak yedik. Kolumuz kırıldı. 5 gün idman atamadım. Ligde yükselmeye çalışıyoruz. Şu anki 8 pozisyonumuz 8. Aynı adamla dövüşeceğiz. Biraz girmedim. Çünkü para kasmam gerekiyor. Şimdi işe gideceğim. Tamam, otobüste gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi direkt çalışmamız lazım. Ardından daha neler oldu? Tyler Durden biliyorsunuz Fight Club'daki adamla tanıştık. Bar var. Orada da dövüşebiliyoruz. Aynı hani antrenman dövüşü gibi. Orada da kendimizi sınayarak puan kazanabiliyoruz. Karakterimiz gördüğünüz gibi gayet mutsuz. Çünkü sıfıra indi mutsuzluk. Dövüşeceğiz abi artık. İdmandan şey de yapamıyoruz. Verim de alamıyoruz. Şöyle iyice bir enerjisi bitene kadar 150'yi aldık mı? Güzel. Güzel. Çok yorgun bir açısı. Markete gideceğiz şimdi. 150 ya. Bir dayak yedik arkadaşlar. 100 para gitti biliyor musunuz? 100 para gitti. Bu arada süper kahraman olduk. Yani bizimki bağladı direkt kafasına Rambo gibi. Kuşağı kafasına. Gözleri böyle maskeli bir şekilde. Artık şehirdeki şeylere de gidiyoruz. Yani yardıma kim ihtiyacı varsa, kim yardıma muhtaçsa bir o eksikti. Bir o eksikti. Kayıt. Hadi kayıt olalım bari. Sonraki dövüşümüz 2 gün sonra. Şimdik. Ama bizim şey de yapmamız lazım ya. Dinlenmemiz de lazım. Enerjimiz de az. Baksana. Evimize gidelim arkadaşlar. Hiç dur bir dakika. Yemek yiyelim öncelikle. Bir şöyle sağlığımız biraz da olsun. Kendimizi sınayalım. Ha bu arada karakterimiz uyusun. Umarım bu kaydım da boşa gitmez. Skill de dağıttım arkadaşlar. Artık pençe yumruğumuz da var. Yani vurduk mu uzatıyoruz 2.80 artık adamları. Bayağı güzel vuruyor. 15 falan vuruyor. Şaşırtıcı derecede güçlü. Güzel. Karakter iyice uyudu abi. Şimdi ne diyor? Dövüş yarın. Yok, üst düzey dövüş arkadaşlar. Bu sokak dövüşünde ağzımızı burnumuzu kırıyorlar ama göstereceğim tabii ki size de onu. Bara gidelim şimdi. Tamam, otobüste gidelim. Dövüş yarın mıydı ya? Yarın değil mi? Tekrar sınayalım şurada kendimizi. Tamam diyor.
Bunu çok sağlam dövdük ama şu an bizi belki dövebilir bu arada bu. Artık enerjileri de görüyorsunuz. Kendimi aşağıya aldım. Enerjiyi de buradan görebiliyorsunuz. Pençe arkadaşlar. Bunu verdim. Daha fazla hasar veriyor. Daha fazla enerji istiyor. Üçüncü slotu da açtım. Gördüğünüz gibi artık 3 skillim var. Çok acayip şeyler yaşandı ya. Keşke onları... Yalnız iyi dövüyorum ha. Güzel, gerçekten iyi vuruyor pençe. Sevdim bu skill'i. Herhalde döveriz ya. Hem mutluluk artsın ki şey olsun. Antrenman verimli geçsin arkadaşlar. Birkaç da bench sehpası falan aldık mı eve? Ha, keyfimize diyecek yok ya. Mickey'e yemek ısmarlattım ama. Güzel. Devirdik abi. Süper. 4 kazandık. 8 puanımız var. Çöpleri karıştırıyoruz. Buradan hamburger falan bulabiliyoruz. Vay canına, hamburger mi alayım en iyisi. Ama işte çok bizi şey bitiriyor ya o hamburger. Dövüşümüz yarın mı? 46. Markete gidelim şimdi tekrar. Tamam mı? Apu'dan 2 tane daha alalım et. Otobüs paramız kaldı sadece 1 dolar. Şimdi ruh halimiz 39. Yine mutsuz değil mi? Evet, mutsuz. Bir dakika, bir dakika. Bunu yapamayız abi. Nasıl mutlu olacak bu adam? Bu adam nasıl mutlu olur? Bu adam dövüşerek mutlu olur. Ama buradan şimdi paramız yok ya. Dövüşemeyiz. Ne yapacağız? Biraz kafede çalışalım o zaman. Özel pizzayı soralım. Baharatlı pizza çok popüler diyorlar. Aynen, işleri iyi gidiyor. Özel sipariş var mı? Götürelim. İkramım olsun. Olur olur. Tabii. Buyur al bir parça. Yine dayak yiyeceğiz herhalde. Bu arada götürülmesi gereken özel bir siparişim var. Tekrar gidelim bakalım. Tekrar bakalım şu ninja kaplumbağalardan bir dayağı yiyelim. Hey, intikamlı pizzanız geldi. Abi çok kötü dövüyor bizi bu arada bu ya. Deneyeceğiz ama. Yani o pizzayı alıyoruz ama ya dayağı da yiyoruz arkadaşlar. Bedava hiçbir şey yok. Of, çok sağlam combo yaptım bu arada, fark ettiniz mi? Abi şunu dövelim ya. Ya becerim çok iyi biliyor musunuz? Gerçekten kuvvetli. Bundan eğer altın kazanırsak bir tane daha skill açabiliriz belki şu an. Çok güçlü abi. Timsah yani sonuçta, anladın mı? Lacoste bu. Derisi kalın bunun. Hasar veremiyoruz buna. Vursak da. 8. Onu da enerjisi bitti yalnız ha. Bir de biz knockdown etsek onu süper olur. Bakın vurduğum zaman ona vurdum, hasarın birazı bana yansıyor, fark ettiniz mi bilmiyorum. Neyse. Yine aldık boyumuzun ölçüsünü. Ya bunu döveceğimiz günlerde gelecek, merak etmeyin. Yine kaybettik. Eksi 5, 30. Hiçbir şeyimiz abi. İntikamı sonra alacağım. 30 DP gitti ya. Çok garipti. Kesinlikle çok garipti. Şimdik. Pizza dağıtalım. 30 arkadaşlar. Eldiven antrenmanı yapmak istiyorum. Onu yapıp hani parayı cebime koyayım be. Tamam. Hem de mutlu olalım. Diyeceğim.
Market değil. Spor salonuna bir gidelim. Bizim dövüşümüz yarın değil mi? Tamam. Otobüste gidelim. Antrenman dövüşü. 20 mi? Abi çok kötü ya. Çok alıyor. Sağlığımız yok ama mecburen dövüşüyor. Belki alırız yine de ya. Bilmiyorum. Şu yeni skillimiz geldi ya. Belki 3 round muydu bu dövüş? Alabiliriz belki ya 3 roundsa. Dur dur. Döveceğiz gibi duruyor. Hadi sağlam vur şuna 2 tane. Süper ya. Süper. Güzel. Abi. Üçlü combo yaptı adam, gördünüz mü? 5 knockout olacağız şimdi. Win. Aa, kazandık. Güzel. 3 kazandık. Süper. 15 mutluyuz abi. Hemen evime gidiyorum mutlu bir şekilde. O antrenmanın verimli geçiyor mu artık? Hemen bakalım. Treadmill'e niye çıkmıyor? Aa, bug'a mı girdi ya? Bug'a girdi galiba. Hiçbir şeye gitmiyor abi. Bakayım. Bug'a girdi evet. Buradan da çıkmıyor. Antrenman da yapmıyor. Neyse kaydet çık diyelim. Bakalım umarım. Ha tamam. Yine hala mutsuz abi. Bir dakika uyutalım biraz bunu. Uyutalım uyutalım uyutalım. Bir dakika. Kaç olduk? 49 mu? Aslında şuradan bir mutluluk verecek bir şey yok mu? Gazoz içelim. 50. 50 olunca herhalde şey olmuyor değil mi? 50'de herhalde fitiz ya. Abi hala fit değil. İnanılmazsın gerçekten ya. Kardeşim bir haline şükret. Bir de mutlu olmaya çalış. Bir de mutlu olmayı dene. Şöyle uyuyalım. Dövüşümüz yarın mıydı ya bizim? Bugün değil mi dövüş? Uyusun bakalım biraz. Tamam. Kaç olduk? Mutluluk 52. Şöyle. Ha tamam. Şimdi geliyor. En azından bunu 5 yapalım. Tamam mı? Bu 5 olsun arkadaşlar. Yapabilirsek tabii. Şimdi yemek yiyeceğiz zaten. Etimiz var. Adamın karşısına öyle sağlam çıkalım. Bu dayanıklılık bizim her şeyimiz biliyorsunuz. Kurbağayız biz. Ne? Kurbağanın yolu muydu? Güzel 5 oldu. Harika. Ve devam etsin tabii ki koşmasına. Bir de şu şeyi falan, bench sehpasını falan aldık mı var ya. Bitireceğiz. Nam nam gum gum yemek ver diyor bana. 2 tane yiyelim. Arkadaşlar şimdi dövüşeceğiz ama 11 ne alabiliriz? Etli koşucu, kurbanı yolunu aldık. İyi bir blok mu alsak ya? Bak bunu da alabiliriz ha. Perk de alabiliriz. Ya da kurbanın yanına pençe aldık. Saldırı tamamlayıcı. Aktifken saldırıların isabetli olduğunda rakibine saldırı yapmama şansı verir diyor. Saldırı tamamlayıcı. Aktifken rakibi saldırma yapma şansını azaltır. Senin enerji havuzuna bağlıdır diyor. Enerji verici.
Demir perde, kafa atma falan da var bak, görüyor musun? Bloklama ya da kaçış olasılığını %25 azaltır diyor abi. Kafa atma da mı alsak acaba ya? Sert blok. Bloklama hareketi. Rakibin saldırısı bloklarsa rakibin potansiyel hasarını %30 azaltır. Sert blok, kafa atma da alalım biz, tamam mı? Bir de kafa atalım lan. Neyimiz eksik? Pençe, kafa atma, bir de şey yapacağız. Şimdi bugün dövüş değil mi? Dövüşümüz bugün. Paramız 5 mi? Bir bench ama şey yapamayız ya, neyse. Biraz da şınav yapalım. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar mevzuya, merak etmeyin. Şöyle biraz daha koşalım. Şimdi bunu tekrar para biriktireceğiz. Abi çok kötü gasp ettiler arkadaşlar. Bir koydular, paranın yarısı gitti ya. İnanılmaz. Tamam, hazırız ya. Kick, kick Sloan. Harbi kick yapacak gibi. Abi 7 nedir ya? 7 dayanıklılık var serseride. Bir saniye. Üst düzeyi çıkarıyorum arkadaşlar. Ne aldık? Kafa atıyoruz, pençe atıyoruz, bir de kaçıyoruz. Bir de buradan gördüğünüz gibi etten duvar, dayanıklılık odaklı taktik, bloklar, ağır saldırılar, aşırı enerji tüketimi ve yenilenmesi diyor. Dövüşelim. Hadi bakalım. Bunu, ha bu beni dövmüştü ya çok. Ne yaptı bizim adam öyle be? Abi kafa atıyor. Of, inanılmazmış o kafa saldırısı. Dövebiliriz ha. Bu adam bize nefes aldırmamıştı. Tek skill'le şu an. Çok iyi, çok iyi. Bitir. Süper. Onun enerjisi de çok az. Benim enerjim de işte bizim enerjimiz bittiği zaman çok hemen knockdown oluyoruz. O kötü abi. Yine dayağı yiyeceğiz ya, belli. Aynen aynen yiyeceğiz dayağı. Ama iyi iyi, güzel. Yani beklediğimden iyiymiş bu kafa atma bu arada. Baksana abi, direkt 20. Bir de beni knockout ettikten sonra 40 enerjisi aldı, gördünüz mü? Bunu çok zor döveriz biz ya. Bu serseriyi nasıl döveriz bilmiyorum ama bak 20 ne demek ya? Nasıl bir ayısın sen? Steroid boy. Steroid çakıyor çakıyor geliyor dövüyor beni. Şimdiki kayıt olmayacağız abi. Bizim biraz daha işe gitmeye ihtiyacım, çalışmaya ihtiyacımız var. Para kazanmaya ihtiyacımız var. Şuradan bir yüzü kopartalım. Tamam mı? Biraz benim sağlam idman atmam lazım ya. Treadmill aldık da. Bak dayanıklılık falan da bire düştü şey. Çeviklik de bire düştü ya. Güç de 2. Şu gücü kassam var ya, muazzam olacak her şey. Hay Allah. Şey yine düştü mü? Tamam dur. Dur abi. Bir kendimizi sınayalım mı biz ya yine? Ama enerjimiz yok. Bir dakika. Uyuyalım abi. Gidelim uyuyalım biraz. Enerjimizi dolduralım. Sağlığımıza dolsun. Çünkü direkt dayak yeriz böyle, biliyor musun? Şöyle güzel bir şekilde çekelim uykumuzu.
Güzel. Devam edelim. Yemek yiyeceğim. Baksana STR 4'tü arkadaşlar. Gördünüz mü? 2 oldu yine. Güçten çok düşüyoruz ya. Çok sıkıntı. 2 tane yedik mi? Treadmill'e devam. Bundan çok pis faydalanmamız lazım. Bunu ne kadar yükseltirsek bizim için o kadar iyi. O yüzden her gün yapmamız lazım arkadaşlar bunu. Dayanıklılık çok önemli. 100 paramız tamam ya. Şimdi tekrar Tyler 4'ün yanına gidelim. Fight Club'a bir girelim arkadaşlar. Tekrar. Kurallardan bahsetti. Bu arada gittiğimizde o kurallardan bahsedemiyorum şu an size. Hadi bakalım. Güzel dolduruyor ya. Baksanıza. Bayağı tık tık geliyor yani. Ve enerji de fazla bak gitmiyor. Çok güzel bir alet. 200 dolar verdik arkadaşlar. Boru mu? Taksit bitmedi daha. Süper. Şöyle biraz da burada çalışalım. Şimdi gidiyorum. Ne diyor? Programda bu dövüşe gidelim mi? Bir de bu dövüşten dayak yiyelim mi? Ama sakatlanıyoruz o dövüşte ya. Bara gidelim arkadaşlar. Otobüste gidelim. Kendimizi sınayalım tekrar. Bu sefer Klaus geldi. Heh bak böyle özellikli gelmezse yine bir şansımızla döveriz herhalde ya. Bu arada sağlığım kaçtı bilmiyorum ya. Biraz abi çok güç. Öf öf öf. Ne vuruyorum be kardeşim be. Titretiyorum yemin ederim. 8-16. Serseri bunu amatör dövüş liginde de yapsan o kadar güzel olacak ya şey. Of 24 yaptık. Abi dövüş liginde dayağı yedik. Adam hırsını burada aldı bizimki. Of. Yok ettim. Güzel ıskaladı. Tamam enerjim yok ama alırım her türlü ya. Buradan da dayak yemeyiz herhalde. 26 HP'si kaldı çünkü. İki tane daha vurdum mu? Öl. Of. Buradan dayak yedik mi? Öldük mü buradan? Vallahi öldük gibi arkadaşlar. Heh son anda. Yakında. 4 aldık güzel. Eksi 32 gitti. 30 mutluluk aldık ama. Abi dayak yesek de atsak da adam mutlu ya. Adam dövüşmeyi seviyor abi. Hemen tekrar bir tur daha çalışalım. Şu mutlu oldukça çünkü bunu paraya çevirmemiz lazım arkadaşlar. Bu mutlaka bu paraya dönmesi lazım. Yarısına gelene kadar çalışacağız o yüzden. 136. Etlerimizi alalım tekrar. Birazdan durduracağım bunu. Bir tur daha alırız 50. Bir dakika tamam yeterli bence. Tamam yeterli. Markete gidelim.
Yemeğimizi alalım şöyle. Tamam mı? Yemeğimizi alalım. Eve gidip spor salonuna gidelim arkadaşlar ya. Ne diyorsunuz? Bir spor salonunda bir bench yapmamız lazım. Şöyle yapalım. Bir dahaki dövüşümüz ne zaman bizim? Kayıt yarın mı? Üst düzey dövüşe sokacağım şimdi bizi. Orada bir dayak yediğimizi görmenizi istiyorum. Çok sağlam dövüyorlar. Çok sağlam pataklıyorlar bizi. Böyle dolsun biraz enerjimiz. Şimdi cime gideceğim ama. Abi çok düştük güçten ya. Gücümüz aşırı düştü. Aşırı düştü. Ve bir de gazoz yiyelim. Gazoz içelim. Güzel. Fullüz abi. Ne var? Kayıt ol. Yine kayıt olalım. Spor salonu. Gidelim değil mi? Spor salonuna gidelim ya. Aslında bir dakika 7. Şunda ben bir dövüş yapsam. Ama buna niye para vereyim ki abi? Kendimi sınarım ya. Dur güçleneyim, kendimi sınayım tekrar. Şimdiki. Şuna devam edelim arkadaşlar. Paramız da var. Burada biraz protein bar falan da yeriz. Tamam mı? Şunu bir 6 yapsam çok güzel olacak. Şimdiki yine dövüşeceğiz. Ama 2 gün var ya toparlanırız diye düşünüyorum. Hani dayayacağız ama toparlanırız. Büyük ihtimalle dövecek bizi bu sefer. Tamam 5 güzel. Biraz bench yapalım. Hepsini kullanmamız lazım arkadaşlar. Hepsini. Hadi bas aslanım. Bench dips falan, çeviklik de biraz kasmamız lazım bu arada. İp de atlarız, sorun değil. Hepsini yaparız ya biraz. Şu 4 olsa aslında güzel olur değil mi? Güzel güzel. Antrenman verimli geçiyor. Bench yapmaya devam. 41, 42 olacak şimdi. Süper ya, süper süper, çok iyi. Ne diyor? Tamam yoruldum diyor, yeter diyor. Biraz da burada bench yapmaya devam edelim. Dayanıklılık bitti baksana, çeviklik bitti abi. Güç ve şey olacak zaten bize ya. Bunu saldım artık. Devam etsin. Bugün ne dövüşü var? Yarın dövüşümüz var abi bizim. Biz 2 gün cimde kamp kurarız, tamam mı? Sağlam döveceğim ya. Çok sağlam dövmek istiyorum. Bu da gitmesin. Şunu 4 yaparım. Bunu 6 yaparız. Bunu evde de yapıyoruz ama artık buraya geldiğimiz için burada da devam edeceğiz. 6 oldu mu? Güzel. Acıkıyoruz inceden. Ha, inceden acıkıyoruz. İçeri aslında böyle gizlice yemek sokabilsek. <laughs> Burada var ya. 10 numara olur her şey. Bench. Baksana güçe yetişiyor resmen ya. Neredeyse. Biraz da bench basalım. Biraz da şunu yapalım. Süperiz abi. Süperiz. Maşallah koçum.
Biraz şunu yumruklayabiliriz aslında. Biraz daha zaten acıktım diyecek. Evet, bu ikisine de veriyor. Süper bu. Bu her şeye veriyor abi. 56 paramız var. Protein bar kaç paraydı? Çikolop aslında en iyi atıştırmalık değil. Protein bar 15, baksana çok pahalı ama mecburen yiyeceğiz. Çok da doldurmuyor ya. Neyse. Şu 4'ün altına inmez herhalde ya, değil mi? Aslında var ya, yemesek de olurmuş ha. Değil mi? Dövüş bugün mü? Dövüş bugün oğlum. Çok sağlam dövmeye geliyorum seni bu arada. Çok sağlam dövmeye geliyorum. Biraz daha bench yapalım arkadaşlar. Tamam. Olabildiğince. Ağırlık takıp yapıyor baksana. Tam reis ya. 5 olsa öf olur ama 5 yapabilir miyiz? Aslında olabilir ya 5. Dur bakayım. Dur dur dur. Dur, squat da yapalım abi. Olmaz 5 ya. Olur mu? Son paramızı alsak. Dur bakalım. Belki olur. Belki. Dur şimdi tekrar bench'e gidelim. 1-2 daha attırsak var ya. 5-6 girsek çok güzel olur. Vallahi oldu galiba. Abi süperiz ya. Süperiz, tamam. Gel bakayım şimdi. Kimdi o delikanlı? Songs, ağzını burnunu kırdım senin. Oğlum bu ne? En güçlü halimde niye böyle çöp adamla dövüşüyorum ben şu an? Hayvan gibiyim şu an ben. Bu dövüş bizi kesmez arkadaşlar. Dokunamadı bile adam. Gıdıkladı bizi sadece. Hey sen delikanlı, çok fenaydın. Bu adam çıktı bir de arkadaşlar. Geçen sefer iyi eğlendik değil mi? Yeniden yapmaya ne dersin? Bu adam aldı bizi bara götürdü. İçtik falan. İdman yapmalıyım. Tamam, seni zorlayamam. Sadece biraz sakinleşmeni öneriyorum. Şimdi gitmeliyim. Kız kardeşim kolejden dönüyor. Akıllı bir kız. Ara ara beni fakirhaneye gel. Her zaman kapım açık. Bu adam çıka geldi. Bununla tanıştık. Roy, son dövüşün yorgunluğu atar atmaz uğrayacağım. Adam Roy iyi biri. Tamam kardeşim, oraya da geleceğiz. Oraya da geleceğiz. Dövüşümüz bak 2 gün sonra. Bir de orada bir ağzımızı burnumuzu kırsın arkadaşlar. Onu da görmenizi istiyorum. Şimdi açız. Evet, Roy'un evine de gideceğiz. Şimdi otobüste gidelim. Tamam mı? Mutluyuz ya. 2 tane yiyelim arkadaşlar. Biraz para kasmamız lazım biliyorsunuz. Aslında 2 gün sonra da ne zaman da dövüş ya? Şöyle bir uyuyalım iyice. 2 gün sonra mı? Üst düzey dövüşe gireceğim, merak etmeyin. Gidelim arkadaşlar. Para çok önemli. Para para aşırı önemli para. 4 oldu. Ama devam edeceğiz tabii ki çalışmaya. Şuradan bir 150 falan STR 5 olur mu ertesi gün ya? Tamam dur. Dur abi yeter. Yeter kardeşim. Markete gidelim yine. 147 paramız var. Dolabımız full mü?
Tamam, şu an full. Biraz da bundan alalım. 50 de cebimizde kalsın. Tamam, yarın o dövüşe gireceğiz. Evimize gidelim. Bir idman daha atalım ya. Belki şey yapabilir miyiz? 2 tane yedik. Yok, yine fazla yedik galiba. Bir cime tekrar gidelim. Biraz daha güçlenelim bakalım. Bugün değil mi dövüş? Böyle bir uyusun biraz. Şöyle. Aslında tamam, 4 gidelim ya. Şunu 6 yapalım da öyle gidelim ama. Şöyle koşalım bakalım. Yeraltı dövüşten arkadaşlar dayak yediğimiz zaman kolumuz bacağımız kırılıyor ama. Haberiniz olsun. Yetenek ağacında 10. Bir şey verebiliyor muyum? 12 şunu almak istiyorum ya. 12 tamam tamam. Devam etsin koşmaya. Aa, köşede sincap var. Gerçi göremiyorsunuz galiba benden. Güzel. Full verimli geçmemiz lazım bunu. Süperiz abi. Adam deli gibi koşuyor ya. Çok iyi. Şimdi dövüşüyoruz. Fred. Ağzımızı burnumuzu kıracak. Gördüğünüz gibi 5 tane adamın özelliği var. Aktif yeteneği var 5 tane. Belki alırız diyeceğim ama dur bakalım. Bu bizde ilk de öyle bir dayak yedim ki arkadaşlar. O patlayan videoda. Mahvetti beni abi. Ama şu an sanki biraz daha iyiyiz ya statlarımız. Dövemiyor gibi. Of. Enerjimizi bitiriyor ya. 41. Gerçi enerjimiz şu an kafa kafaya. Hadi bir şu kafa kafa kombosu. Knockdown edecek yine. Oo, kötü vurduk ha. Oy. Bizi bitirir ya bu adam. Bakayım. Yok yok, dövdü yine bizi bu. Oh. Oo, bize sağlam vurduk yalnız ha. Abi bizimki aslında iyi ya. Biraz eksimiz var ama. Oh. Bir dakika. Comeback mi geldi? Abi sen tam bir underdoguz ya biz. Oo, kazandık vallahi. Şaşırtıcı. 40 dolar kazandık arkadaşlar. Bir de para da kazanıyoruz. 2 para, 2 yetenek puanı, 70 mutluluk. Abi inanılmazız. İnanılmazız. Aha. Illuminati de geldi. Kırmızı gözlü adam da kimde? Sanki onunla daha önce tanışmış gibiyim. Evet, ben de gördüğümde ilk gün aynı duyguyu hissettim. Herkes onu siyahlı adam ya da kırmızı göz olarak tanıyor. En iyilerin iyisi için adasında bir turnuva düzenler. Kim lan bu, Shang Tsung mu? Ara sıra gelir ve yeni dövüşçülere bakar ama sadece şampiyonları davet eder. O zaman ben de şampiyon olacağım. Mücadeleye de katılacağız arkadaşlar. Dur bakalım neler olacak. Abi kendi üst düzey ligde kanıtlamasını sarı bölgeler sanırım biraz zaman alacak. Aman Allah'ım neler diyorsun. Arkadaşlar neye verelim şimdi bilemedim. Hangisine vereceğiz? Ne yapacağız? Sert blok et kancası diyor. Aktifken saldırı isabetli olduğu rakibe de saldırı yapmama şansı verir. Demir perde bak. 8'in altına gelmez dayanıklımız. Buradan da gidebiliyoruz değil mi? Buradan buna gidiyoruz.
Buradan böyle buna gidersek şunu alalım ya bence. Ağır antrenman. Çalışırken %15 daha az enerji harcarsın. Abi inanılmaz. Etli koşucu alalım bence. Dayanıklılık 8'in altına düşmesin arkadaşlar ki diğer statları da arttırırız. Dolayısıyla aktifken rakibi saldırma yapma şansını azaltır. Senin enerji havuzuna bağlıdır. Blok da alabiliriz aslında ya. Blok da alabiliriz. Blok alalım o zaman. Tamam, blok alalım. Şimdi etli koşucu açacağız. Gerekenler 8 diyor ama 8 olmamız lazım. Tamam, 8 olur, sıkıntı yok. Mutlu muyuz? Mutluysak arkadaşlar tabii ki yürüyerek dedim, Allah kahretmesin. Üzdü bu. Yürüyerek şeyle gidecektik. Otobüse gidecektik. Neyse. Çok uzağa gittik bir de. <clears throat> Roy'a da gideceğiz arkadaşlar. Roy'a da bakacağız. Şöyle cebimize bir parayı koyalım. Madem mutluyuz, mesuduz. <clears throat> Enerji iyice boşalsın. Tamam. Marketimize gidelim. Gazçı çıkmıyor çünkü dayak yiyeceğiz. Bugün daha güçlü duruyorsun. Vallahi basmışım amino asit kardeşim. Allah razı olsun, sen bizi doyurmasan böyle. Bir de diyor ki geçen bölümde bana bu. Gülüyor serseri. Neymiş efendim? Madem formdayız arkadaşlar, bir sınama daha yapalım. Değil mi? Bir sınama daha yapalım. Diyor ki bugün diyor soyguncu yok diyor. Ben de dedim zaten hani soyguncu olmaz, soyguncu olsa da zaten bir daha yardım etmeyeceğim. Çünkü 30 mu vurduk? Abi aynısını yaptı adam bize. Ya soyguncu olsa da fark etmeyecek çünkü bir daha yardım etmeyeceğim sana. Bize yemek vermedi çünkü. Bir dakika, biz yeni bir şey mi almıştık ya? Bir dakika. Bloklama almıştık değil mi? Pençe, kafa atma. Şu kaçış yerine bir sert blok koyalım bakalım. Kaçış yok artık. Abi ne vuruyoruz be? Çok çok kötü vuruyor. Alırız belki ya. Hadi bakalım. Bir combo, üçlü combo yaparsak. Hadi. 24 HP. Hadi lan. Yapma. Vur bir tane şuna be. Allah kahretmesin. Çok şansa kazandı bu arada. Neyse 2 kazandık yine. Evimize gidelim arkadaşlar. Yamulduk çünkü. Baksana ne sağlam stamina kaldı ne bir şey. Ben etimi yerim arkadaşlar. Tamam mı? Etimi, enerjim yok gerçi. Neyse biraz çıkalım. Uyumam lazım diyor. Arkadaşlar 46. gündeyiz. Devam edeceğiz. Bir dahaki bölümde Roy'un evine gideceğiz. Underdog. Tam bir underdoguz gerçekten. Yeraltı dövüşlerine devam edeceğiz. Para da kazanıyoruz ya çünkü. Yeraltı dövüşlerine devam ederiz.
Uyusun abi iyice karakterimiz. Tamam, şu an muazzamız. Güzel gidiyoruz. Roy'u ziyaret edeceğiz. Fight Club'a devam edeceğiz. Yeraltı dövüşüne devam edeceğiz. Şu doktorun görevi de var. Ona da bakacağız. Hikaye zaten dallanıp budaklandı burada. Baksanıza bir sürü şeyler açıldı. Bakalım neler olacak. Ben de merak ediyorum sizler gibi. Çok teşekkür ederim. Seyri hoşunuza gidiyor arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz de bir saniye izleyerek videoyu beğenmeyi tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.